Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, Bakara suresinde 7. sayfada kalmıştık. Kaldığımız ayetten Allah'ın izniyle devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz ve o vakit ki kâle demişti Musa li kavmihi kavmine. Ya kavmi, ey kavmim, inneküm muhakkak ki siz zalemtüm zulmettiniz enfüseküm nefislerinize. Neyle zulmettiniz? Bittihâdikümül icle buzağı ilah edinmenizle. Fetûbü onun için tövbe edin. Kime? İlâ bâri'iküm yaratıcınıza. Faktülü öldürün. Enfüseküm birbirinizi. Zâliküm işte bu nedir? Hayrul leküm sizin için daha hayırlıdır. Nerede? İnde bâri'iküm yaratıcınız katında. Fetâbe aleyküm bunun üzerine tövbenizi kabul etti. İnnehu zira o huve tevvâbür rahim. Sadece o tevbeleri çokça kabul edendir. Ziyade merhamet edendir. Evet. Alusi diyor, Nesefi diyor, tefsirlerinde diyor, zikredildiğine göre diyor. Yani ayet celilede diyor geçen diyor, öldürmekten diyor maksat diyor hakiki öldürmektir. Buradaki diyor faktülü öldürün emrini diyor zahiri dış manasından herkesin kendini öldürmekle memur olduğu anlaşılmaktadır. Bazı eserlerde ise diyor onların diyor birbirlerini diyor öldürmekle emrolunduklarını zikredilmiştir. O zaman diyor kendinizi öldürün emrini diyor manası bazınız bazınızı birbirinizi öldürün demektir. Zira diyor müminler diyor bir tek nefis gibidir. Evet. Ruhu Beyan'da diyor tefsirlerinde diyor zikredildiğine göre diyor Musa diyor aleyhisselam diyor onların diyor birbirlerini öldürmelerini emredince onlar biz Mevla Teala'nın emrine sabredeceğiz dediler. Ve diyor mütevazi bir şekilde diyor kenarlarda köşelerde oturdular. Onlara diyor kim diyor gözü diyor kim diyor gözünü diyor katiline uzatır veya diyor eliyle ayağıyla diyor müdafaa ederse diyor kurtarmaya çalışırsa o melundur, nalet olunmuştur, tevbesi reddolunmuştur buyuruldu. Bunun diyor üzerine diyor kavim diyor hançerlerini kuşandılar. Birbirlerini vurdular. Fakat diyor kişi diyor oğlunu diyor babasını diyor kardeşini, yakınını, dostunu diyor komşusunu görerek diyor onlara acıyor.
Mevla emrini diyor yerine getiremiyorlardı. Böyle olunca da diyor Musa Aleyhisselam diyor müracaat edip ne yapacağız dediler. O zaman diyor Mevla Teala siyah bir diyor bulut gönderdi. Bulut diyor onları diyor kuşatınca birbirlerini görmez oldular. Akşama kadar diyor öldürme diyor işi devam etti. Ölüm diyor işi diyor çoğalınca da diyor Musa ve Harun Aleyhisselam dua ederek ağlayıp sızladılar. Ya Rabbi dediler. Beni diyor İsrail diyor helak oldu. Geri kalanları bağışla dediler. Bunun üzerine Mevla Teala bulutu diyor açtı diyor, tövbelerini diyor kabulünü haber vererek birbirlerini öldürmekten vazgeçmelerini emretti. Fakat diyor Hazreti Ali radıyallahu anh diyor, radıyallahu anh Efendimiz'den diyor rivayet edildiğine göre diyor bu arada 70 bin kişi diyor öldürüldü diyor. Öldürülenler şehit oldu. Kalanlar da, diyor kalanların da günahları affedildi. Affedildi. Mevla Teala diyor Hazretleri diyor Musa Aleyhisselam'a ben öldüreni de öldürüleni de cennete girdireceğim diye vahyetti. Bu rivayet öldürülenlerin buzağa tapınma suçunu işleyenlerden olduğunu dayanmaktadır. Buna göre diyor mücrimlerin yani suçluların bazısı bazısını öldürmüştür. Diğer bir rivayete göre ise diyor öldürülenler Harun Aleyhisselam'la beraber buzağa tapmamış olan 12 bin kişiydi. Yani bak gene ben bunu söylüyorum, tekrar söylüyorum ki diğer diyor bir rivayete göre diyor ise diyor öldürülenler Harun Aleyhisselam'la beraber buzağa tapmamış olan 12 bin kişiydi. İmam diyor Kuşeyri diyor rahimullah aleyh şöyle buyurmuştur. Nefis diyor, nefisler diyor öldürmek suretiyle diyor tövbe etmek bu ümmetten diyor kaldırılmamıştır. Şu kadar var ki diyor Beni İsrail diyor kendilerini açıkça öldürdüler. Bu ümmetten diyor tövbe ise diyor işlerindeki nefisleri gizlice öldürmektedir. Zira manevi yolda atılan diyor ilk adım diyor Mevla'yı kastetmek. Mevla için nefisten ayrılmaktır. İnsanlar diyor beni diyor İsrail'in tövbesi daha zor olduğunu vehmettiler. Yani düşündüler. Halbuki diyor öyle değildir. Çünkü diyor onların diyor kendi nefislerini katletmeleri, öldürmeleri bir kere, bir an oldu. Bir kere de öldürdü kendilerinin nefislerini. Bu ümmet diyor hevası diyor hususi büyükleri nefislerini her an öldürmektedirler. Yani Bu konumuz bitti. Gene bunların teşbihini yapalım ki daha iyi anlaşılması için. Onlar şimdi buzağa tapma sevgisinden dolayı cezalandırıldılar. Sonra affedildiler. Yani bu buzağı sevgisini dünya sevgisine benzetin. Teşbih olarak. Dünya sevgisini ne yaptılar? O kadar dünyayı sevdiler, sevdiler, sevdiler. Mevla'dan uzaklaşma oldu. Şimdi bu ümmette mesela o Beni İsrail'lerin bir kere de her şeyi hallediyorlar. O onların tövbe etmesi, nefsinden bir kere vazgeçmesi hem de cennette garantiye alınması oluyor. Ama ümmeti Muhammed'de ise düşünün 5 vakitte namaz işini şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi bizim nefislerimiz nasıl ölüyor? İbadet ederek, namaz kılarak, oruç tutarak, zekat vererek, sadaka vererek, iyilik yaparak ne oluyor? Nefis çünkü kafir olduğu için ibadet yaptıkça, zikir yaptıkça Mevla'ya yaklaşıyor. Nefsani hevalar ve hevaslar gidiyor, ölmeye başlıyor. Dünyaya fazla rağbet etmiyor. Yani dünya sevgisi uzaklaşıyor. Dünya sevgisinden uzaklaşıyor. Bak gene şöyle bir şey söyleyeyim ki daha iyi anlaşılsın diye. Her şeyin yerli yerince her şey güzeldir. Sen kalkarsan dünyayı Mevla'nın önüne geçirirsen, dünyayı Mevla'nın önüne geçirirsen Allah'tan uzaklaşmaya başlarsın. Dünyayı sevdikçe Mevla'dan uzaklaşırsın. Günahları sevdikçe Allah'tan uzaklaşırsın. Allah'ın rahmetinden uzaklaşırsın. Allah sana nimet verir, zengini zengin eder, zalim de olsa verir Allah. Bak zalim de olsa Allah verir zenginliği. Zalim de olsa. Ama çünkü niye biliyor musun? Adam zaten dünyayı o kadar çok sevdiği zaman, dünyayı çok aşırı sevdiği zaman ahiretini satmış oluyor artık belli bir süre sonra. Çünkü niye? O küçük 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 adımlar küçük günahlardan büyük günahlara doğru maazallah yani şirke kadar, kafirliğe kadar gidiyor. Günahları artık küçük görmek. Çünkü ben burada hem nefis olarak durumu izah ediyorum ki neden böyle oluyor, neden böyle yapılmış, bunların daha iyi anlaşılabilmesi için. Bu tefsirimizin haricinde teşbihi yapıyorum ki konuyu daha iyi algılamak için daha da açıyorum yani. Tefsirimizin haricinde bunu teşbihi yapıyorum yani. Anlaşılması için bunu yapıyorum yani. Yanlış anlaşılmasın. Bakın dünyayı ne kadar çok severseniz Mevla'dan uzaklaşırsınız. Ne kadar ibadetleri severseniz, ne kadar zikri severseniz, Allah'ı zikretmeyi severseniz, iyilikleri yapmayı çok severseniz, bunları yapa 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 nefis ölüyor. Ama nefisle mücadele bitmiyor tabii. Çünkü ufaktan böyle bir dünyaya zaten gene meyil etmeye başlayınca, dünya sevgisine meyil etmeye başlayınca nefis tekrardan bir canlanma yapıyor. Arzuları artıyor tekrardan. Çünkü nefis ibadeti sevmiyor, zikri sevmiyor, namaz kılmayı sevmiyor. Çünkü nefis şeytandandır gerçekten de.
Çünkü her yaptığın ibadette nefis eziliyor. Her yaptığın zikirde nefis eziliyor. Şimdi toplumumuzda da genelde de insanlar hani genel umumi olan da var, olmayan da var. Tabi istisna insanlar da var, istisna olmayan insanlar da var. Dünyayı çok fazla sevdikleri için ne yapıyorlar? Artık dinden, inançlarından uzaklaşmaya başlayınca artık kendi kendine, affedersiniz, nefis ne yapıyor? Kendini ilahlaştırmaya başlıyor. Günahlara bundan bir şey olmaz, şundan bir şey olmaz, bundan bir şey olmaz diye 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 Mevla'dan uzaklaşıyor ama kendini doğru yolda olduğunu zannediyor. Bugün haramlara insanlar dünya sevgisi, şehvet sevgisi ağır bastıkça ne yapıyor? Mevla'dan uzaklaşıyor. Artık o işlenen günahları insanlar, artık o nefsini ilahlaştırmış olan insanlar bunları artık normal görüyor. Beni İsrail gibi buzağa tapmış olduğu gibi dünyaya taparak, Beni İsrail'in tapmış olduğu gibi dünyaya taparak ne yapıyor? Mevla'dan uzaklaşıyor. Ama nefisten ne kadar, hani derler ya, şöyle bir şey var. Kalp hiç, yani kalbe hiçbir zaman bir sevgi, Allah sevgisinden dışında başka bir şey yerleştirilmemesi gerekiyor. Her şeyin yeri zamanı var, her şeyin bir yeri var. Affedersiniz, yani bir şöyle evi bir tertibe akıl olarak düşünürseniz, mantık olarak düşünürseniz her şeyin bir yeri var, değil mi? Koltuğun yeri evin salonudur. Tabağın yeri mutfaktır. Yatağın yeri yatak odasıdır. Yani bunların hepsinin bir düzeni var. Ama sen şimdi kalkarsan, misal ben bunu anlatıyorum ki daha iyi anlaşılması için. Yani sen kalkarsan mutfağı, salonu veya bütün malzemelerini salona toplarsan ne kadar bir düzensiz olur, değil mi? Ne kadar tertipsiz olur. Her şeyin bir yeri var, zamanı var. Konulması gereken bir şey var. Ama sen bütün Mevla'nın sevgisini bir kenara atıp dünya sevgisini buraya doldurursan, kalbine doldurursan Mevla'dan uzaklaşıyorsun. Haramları artık hoş görmeye başlıyorsun. Yani insanlar şu anda genel olarak, toplum olarak haramları artık şey görmeye başladı. Normal bir şeymiş gibi görmeye başladı. Yol ortalarında affedersiniz ahlaksızlık mı desen, terbiyesizlik mi desen, gençlerin cahilliği mi desen, ana babanın hani <clears throat> daha Allah'ı tanıtmadan dünya sevgisini aşıladığı için çocuklar ne oluyor? Allah'ı tanımıyor, peygamberi tanımıyor. Yani onlar da kendileri de öğrenmemiş. O gelen nesle de öğretmeyince ne oluyor? Rezil ve rüsva olan bir nesil ortaya çıkıyor.
Allah hepsini muhafaza etsin. Yazık bu çocuklara. Hani genel olarak da söylüyorum ki bu konu daha da açılsın, daha iyi anlaşılması için dikkat etmemiz lazım. İnsanın ilk hocası ne diyorlar? İlk hocası annesi babasıdır. Anne baba ahlakı, terbiyeyi, Allah sevgisini, muhabbetini kalbine taşıması için yardımcı olursa güzel bir nesil oluşur. Ama bu haram olan şeyleri bundan bir şey olmaz, şundan bir şey olmaz diye evladına aşılarsa ne olur? Allah muhafaza o çocuk küfre kadar düşer. O yüzden dikkat etmemiz lazım. Toplumumuzda her zaman uyarmamız lazım. Bu Beni İsraillerin buzağı sevgisi gibi tutulmaması gerekiyor. Dikkat etmemiz lazım. Nefisleri her zaman terbiye etmemiz lazım. Allah'ın rahmeti, sevgisi, muhabbeti hep üzerinize olsun. Gayret edelim, çalışalım, çabalayalım. İyiliği, güzelliği her zaman yaymaya çabalayalım. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.